On Gözlü Köprü'den bütün dostlarımızı selamlıyoruz. Diyarbakırlar aslında çok canlı bir halk. Gerçekten gezmeyi seviyorlar, mesire yerleri ilginç. Şimdi On Gözlü Köprü'deyiz. Burada akan ise Dicle Nehri. İşte Dicle hakikaten Diyarbakır'a can veren nehir. Evet, On Gözlü Köprü'nün iki tarafında da çay bahçeleri var. Böyle rahat rahat da o sedirlere yatabilirsiniz veya yastıklara yatabilirsiniz. Ters taraftan da baktığımızda biz nereden geldik? İşte karşı Diyarbakır merkezden geldik. Surları görüyorsunuz. Evet, surlar, Diyarbakır surları. Mardin kapıdan çıktık. Aşağı yukarı 2-3 kilometre mesafede On Gözlü Köprü'ye geldik. On Gözlü Köprü 1065 yılında Mervaniler döneminde yapılmış. 178 metre uzunluğunda 10 tane gözü var. 10 tane ayağı olduğu için On Gözlü Köprü deniyor ama şu an muazzam bir mesire yeri. Taksi yerine Mardin Kapı'nın alt kesiminden dolmuşlar var. 20 lira bedelle kişi başı tek yön gelebilirsiniz. Hep de insanlar böyle halay falan çekmeyi seviyor. On Gözlü Köprü'de çok zamanda halaya vesaireye şahit oluyoruz. Ama şimdi sıra geldi şurada bir çay bahçesine oturup Dicle'nin kenarında Dicle'nin keyfini sürmek.